İlk önce yaptığımız şey şuydu. Silonun içine girdik. İçerideki yığıntıların ne durumda olduğunu gördük. Daha sonra burada gördüğünüz temiz hava yani maskeyle, toz maskesi, kask, eldiven gibi malzemelerimizle altta kedi yolu diye tabir ettiğimiz yere indik. Ama kedi yolu kedi yolluktan çıkmış. Korkulukları kırılmış. İçine malzemeler üstüne yığıldığı için orada yürüyüş yapamıyoruz. O yüzden ilk yaptığımız şey kedi yoluna kalıcı yaşam hattı kurmak için ilk önce geçici yaşam hattı kurduk. Çepeçevre 125 metre çapında, 125 metre boyunda. Çünkü yarı çapı 20, tam çapı da 40 metrelik bir silo. Daha sonra buraya bağlı olarak kalıcı yaşam hattını yaptık. Kalıcı yaşam hattını niçin yapıyoruz? Silonun içinde herhangi bir yığının üzerine tam dik inmemiz lazım. Eğimli indiğimiz zaman ne olur? O eğimle kaybettiğimiz metrelerle eğer yığın ayağımızın altına kayarsa ve bizi de götürürse bizi altına alır. Hiçbir şey çekemez. O yüzden buradaki çalışma şekli sadece dik çalışma olmak zorundadır. Şu anda yapacağımız şey, şurada gördüğünüz hilti ile aşağıdaki siloya indikten sonra yaşam hattına bağlı olacağım ve hilti ile aşağıdaki en altta tabanda olan yığını kıracağız. Ne kadar derin olduğunu, ne kadar sert olduğunu göreceğiz. Şimdilik durum bu. Aşağıda da videoya devam edeceğiz. Evet.